Selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname T V. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. bir ve iki Kasım bültenini, Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz bugün sizlerle. Hem bir Kasım hem iki Kasım bülteninden seçtiğim maçlar var. Dilediğiniz, aklınıza yatanları alıp değerlendirebilirsiniz. Bu, bu şekilde program çekeyim dedim. Bu birkaç gün beni idare edin. Hala e, sağlık sorunlarım da devam ediyor. E, şöyle dün neler yaptık şöyle kısaca bir bakıp dilerseniz maçlarımıza geçelim. E, dün YouTube kanalımızda şu e, maçları e, paylaşmıştım. Albirex e, Balestier mücadelesini üç buçuk gol üstü olarak değerlendirmişti ki ben bu maçı paylaştı, paylaştığım e, gün hemen birkaç saat sonrasında zaten iddiadan çıkarılmıştı. üç buçuk gol üstü olarak da iddiadan çıkarılmıştı. Hatta yabancı sitelerde dahi çıkarılmıştı. Bunu paylaşamadık. Normalde bunu gruplarda da paylaşacaktım. Başakşehir'in birini paylaştık. Maç sonu bir olarak değerlendirdik. Elfsborg, Helsingborg mücadelesini bir ve bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdik. Albirex mücadelesini muhtemelen sizler de oynayamamışsınızdır. Dediğim gibi paylaştıktan hemen sonra bir saat sonrasına çıkarıldı. Sonradan da dört buçuk gol üstü olarak konuldu. Minimum dört buçuk gol üstü bahis alınıyordu yabancı sitelerde. Bizim yerli sitede de bildiğim kadarıyla çıkarılmıştı. Ki bu bizim aslında bir şansımız oldu. E, maç bir sıfır sonuçlandı. Bunun dışındaki diğer tahminlerimiz geldi. Katıl gruplarımızda şu kuponu paylaştık arkadaşlar. Başakşehir Giresun ev ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. Elfsborg Helsingborg maçını bir ve dört buçuk gol altı olarak paylaştık. Ee, yani Albirex maçını da paylaşmayı düşünüyordum. İddiadan çıkarılmıştı. Ki bu bizim şansımız oldu. Ee, bir tesadüf de olsa şansımız oldu çıkarılması. Ee, bu maç çünkü gelmemişti. Ee, günün tek ana kuponu buydu. Bu başarılı oldu. Ee, dilerseniz maçlarımıza geçelim. Ee, hızlı hızlı geçeceğim, fazla vaktinizi <coughs> vaktinizi almayacağım. Bayern Münih Inter mücadelesinde ben Bayern Münih'in kazanmasını bekliyorum. Hatta iki sıfır veya iki bir gibi aklımda bir skor var açıkçası. Şampiyonlar Ligi bülteninde grubu garantileyenler var arkadaşlar. Hatta U E F A'yı garantileyenler var. Sadece prestij maçına çıkanlar var. Bu yüzden takımların nasıl bir kadroyla çıkacağını Kestirmek mümkün değil. Sizler kadrolara bakıp ona göre de değerlendirebilirsiniz. Burada tabii ki bir gün öncesinde program hazırlıyoruz. Bizim de kadroları görme gibi bir şansımız yok. Yine de tahminlerimizi paylaşacağız. Maç başlamaya yakın on birleri görerek oynamanızı da tavsiye ederim. Bayern Münih Inter bir ve bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Bayern Münih'in kazanmasını bekliyorum. bir otuz dört gibi bir oran açılmış. Rangers Ajax mücadelesi içinde iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. E, gollü bir maç bekliyorum. E, Rangers e, yani bu mücadelede açık futbol oynayacağını düşünüyorum. Artık riskler alacağını düşünüyorum. Gollü bir maç e, izleriz diyorum. Liverpool Napoli mücadelesi için burada e, maç sonu bir olarak değerlendirdim. Napoli müthiş bir performans sergiledi. Hatta Napoli e, yani garantiledi de. Burada e, Liverpool'un evinde tek farklı bir galibiyet almasını bekliyorum. Hatta iki bir gibi aklımda bir skor var. Ya da bir sıfır bir tek farklı galibiyet bekliyorum Liverpool'dan. Maç sonu bir olarak değerlendirdim. bir elli dokuz oranıyla. Diğer bir maçım İngiltere alt liglerinden bir mücadele. Hull City Middlesbrough mücadelesi. Burada iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Hull City son haftalar ofans hattı daha iyi, hatta son maçını da izlemiştim. Gollü bir maçtı. Hatta şöyle bir bakayım ya hangi maçtı hatırlayamadım. Evet, Rotherham United mücadelesiydi. Orada yine güzel oynamıştı Hull City. dört iki gibi sonuçlanmıştı. Burada karşılıklı gol var bekliyorum. Deplasmanda Middlesbrough'un da gol bulacağını düşünüyorum. bir altmış altı gibi bir oran açılmış. Diğer bir mücadele Bayer Leverkusen Kulüp Brugge. Burada ev sahibi bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Bayer Leverkusen'in evinde iki gol bulacağını düşünüyorum. bir otuz üç gibi bir oranı var ve otuz bir pardon bir Ekim gününün son maçı Porto Atletico Madrid mücadelesi. Burada iki takımdan da gol bekliyorum. Hatta bir bir gibi de bir skor izleyebileceğimizi düşünüyorum. Karşılıklı gol var olarak değerlendirdim. bir Kasım gününün son maçıydı. Dilerseniz hemen iki Kasım maçlarına geçelim. Aynı zamanda bu bir kayıt arkadaşlar. Bu bir kupon falan değil. Bu bir kayıt. Bu birkaç gündür rahatsızlığımdan ötürü sizler de görüyorsunuz. Bir kayıt olarak paylaşıyorum. Manchester City Sevilla mücadelesi ilk maçım. Burada ev sahibi iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. bir ve iki buçuk gol üstü de denenebilir aslında ama oran çok düşük. Yanılmıyorsam bir yirmi altı veya bir yirmi sekiz gibi bir oran açılmış. City'nin kazanacağı ve üç gol çıkacağı bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Burada biraz oranı arttırmak adına da ev sahibi iki buçuk gol üstü olarak değerlendirdim bir elli oranıyla. Diğer bir mücadelem Kopenhag Borussia Dortmund.
Burada yine gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Kopenhag'ın evinde gol bulabileceğini de düşünüyorum. Hatta ya taraflardan biri iki bir kazanabilir. Burada iki buçuk gol üstüne gittim bir kırk beş oranıyla. Yine aklına yatanlar e, tabii ki değerlendirebilirler. Milan Salzburg mücadelesi diğer bir maçım. E, burada iki handikaptan maç sonu iki olarak değerlendirdim. E, Salzburg gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir performans sergiledi. Ha, Milan bu mücadeleyi kazanabilir mi? Kazanabilir. Favori olarak gösterilmiş. Ama iki fark atamayacağını düşünüyorum Salzburg'a karşı. Kazansa da tek farklı kazanacaktır. Burada iki handikaptan maç sonu iki olarak değerlendirdim. Yani Salzburg'un öyle iki üç farklı mağlubiyet, yani iki üç farklı mağlup gol olarak farklı mağlup ol-, olmayacağını düşünüyorum. Diğer bir maçımız Chelsea Dinamo Zagreb. Burada evinde Chelsea'den bir galibiyet bekliyorum. Hatta iki sıfır gibi bir skor bekliyorum. bir ve dört buçuk gol altı olarak değerlendirdim. bir otuz yedi oranıyla yine iki sıfır gibi bir skor beklediğim mücadele. Diğer bir maçım Real Madrid Celtic mücadelesi. Burada Real Madrid'in evinde hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarı bir olarak değerlendirdim. bir otuz bir oranıyla, hatta birden bir de denenir mi? Denenebilir aslında. İlk yarıyı önde kapatacağını, hatta ilk yarı bir gol, ikinci yarıda bir gol bulup maçı sona erdireceğini de düşünüyorum. Ve son maçım arkadaşlar iki Ekim günü, pardon iki Kasım günü son mücadelem Shakhtar Donetsk Leipzig mücadelesi. Bu mücadelenin de iki üç gol bandında kalmasını bekliyorum. Hatta bir bir gibi veya bir tarafa kayarsa iki sıfır gibi bir skor da çıkabileceğini düşünüyorum. iki üç gol bandına da bir seksen altı gibi bir oran açılmış. E, dileyenler tabii değerlendirebilirler. Evet arkadaşlar, e, bir Kasım ve iki Kasım maçlarını bu şekilde değerlendirdim. E, sizler de biliyorsunuz birkaç gündür böyle kayıtlar olarak e, sizlerle paylaşıyorum. E, İleride inşallah yüz yüze de videolar çekeceğiz. E, bir ufak bir sağlık problemim var. E, umarım e, maçlarımız gelir diyelim. Herkese bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.